Merhaba, ben Merkez Zübeyde Hanım Anaokulu Psikolojik Danışmanı Betül Saray Metin. Bu hafta size 4-5 yaş grubu öğrencilerinin gelişim özelliklerinden bahsedeceğim. Öncelikle normalde veli eğitimlerimiz yüz yüze oluyor. Velilerle bir araya gelmek, onlarla fikir alışverişinde bulunmak bizim için çok kıymetli. Ancak pandemiden dolayı hep bir araya toplanmak riskli olacağı için bu yılki veli eğitimlerini bu şekilde kısa videolarla yürütmeyi uygun gördük. Her hafta bir ya da iki video olacak şekilde okulun internet sitesine ve YouTube'a videoları ekleyeceğiz ve öğretmenlerimiz size ulaştıracak. Videoları çok fazla uzatmayacağım. Hani çok uzun uzadıya bahsetmek yerine temel bilmemiz gereken şeylerden bahsedeceğim. Eğer merak ettiğiniz, ayrıca konuşmak istediğiniz bir şey olursa her zaman arayabilirsiniz, maille ulaşabilirsiniz. Sorularınıza her türlü cevap vermeye hazırım. Konumuza geçelim. Gelişim özellikleri. Öncelikle şu kritik noktayı bilmemizde fayda var. Çocuklarımızı rekabet içerisinde yetiştirdiğimiz doğrudur. Hep en iyisi olsun, sınıfın birincisi olsun, herkesin önüne geçsin. Ancak şunu unutuyoruz sıklıkla. Her çocuk birbirinden farklıdır. Her çocuğun kapasitesi, hayalleri, konuşması, düşünceleri hepsi birbirinden farklı olduğu için gelişimleri de birbirinden farklılık gösterecektir. Nasıl? Bir tane çocuk daha erken yaşta okumayı öğrenirken diğerinin birkaç aya daha ihtiyacı olabilir ve bunlar yaşanması çok normal olan şeyler. O yüzden okula uyum konusunda, okula uyum zorlukları yaşandığında öğretmenlere hep şey deriz. Hani normal, okula daha yeni başladı, uyum zorluğu yaşayabilir. Yani bazen çocuklar bu durumdan çok etkilenmez. Hemen sınıf arkadaşlarına uyum sağlar ama daha çekingen çocuklar var. Bu yüzden diyoruz ki hani ikinci dönemin ortalarına doğru bekleyelim. O zaman da hala okula uyum sağlamakta zorlanıyorsa bununla ilgili bir şeyler yaparız. Verdiğim örnekte olduğu gibi her çocuk birbirinden farklı şekilde gelişim özellikleri gösteriyor. Bu yüzden makas tutamadığında, küçük şeyleri kesemediğinde ona zaman tanımak, onu da kendi içerisinde, kendi potansiyeline göre gelişim göstermesini beklemek gerekiyor.
Başlıklarımızdan ilki bedensel gelişim. Bu yaş çocuklar çok hareketlidir. Sürekli hoplayıp zıplamak isterler. Gelişim, büyüme çok hızlı olduğu için enerjileri de fazla oluyor bir yandan ve bu enerjilerini atmak için sürekli oyun oynama, sürekli ve koşarak, hareket ederek oyun oynama ihtiyacı içerisinde oluyorlar. Bedensel gelişimleri çok hızlı. Artık hani okul öncesi yaşına geldikleri için makas tutabilirler, kendi ayakkabılarını bağlamaya başlayabilirler, kendi üzerlerini giyip çıkarabilirler. Bu yüzden çocuk düğmesini ilikleyemediğinde ya da kendi kıyafetini biraz giymekte zorlandı, hemen onun yerine yapmak yerine onu biraz daha destekleyerek, sen yaparsın diyerek gelişimine katkıda bulunabiliriz. Sosyal gelişim, bu yaş çocuklar çok fazla konuşmaya, çok arkadaş edinmeye meyillidir. Kendi yaşıtlarıyla arkadaşlık kurarlar. Sürekli oyunlar oynama, beraber evcilik kurma, artık hani farklı cinsiyetten de arkadaş bulabilirler. Kız ya da erkek ayrımı bu yaşlarda çok fazla olmuyor. Sadece kızlarla ya da sadece erkeklerle takılma durumu daha çok ilkokul seviyesinde meydana çıkan bir davranış. Çünkü çok fazla cinsiyet kavramı gelişmemiş oluyor çocuklarda. Okul öncesinin burada çok önemli bir yeri var. Kendi yaş grubundakilerle bir araya gelme şansı elde etmiş oluyor aslında. Kendi arkadaşları nasıl konuşuyor, onlar neler yapıyor, onlardan örnek alabilir, beraber yetişebilirler. Bu yüzden okul öncesi çok önemli bir konumda. Dil gelişimi artık uzun ve bize tuhaf gelen cümleler kurmaya başlayabilirler. Örneğin sanki bir yetişkinin kurabileceği türden ciddi cümleler kurmaya başlarlar. Çevresinde duydukları şeyleri çok güzel taklit edebilirler aslında. 6-7 kelimelik cümlelere başlayabilirler. Ben artık şunu yapmak istemiyorum, bunu yapmak istiyorum gibi net bir şekilde cümlelere başlıyorlar.
Bunu desteklemek için de konuşmasına izin vermek, hani imkanları ölçüsünde kendi ifade etmesine izin vermek ve onunla yetişkinle konuşur gibi konuşmak aslında burada çok önemli. Hani işte sürekli böyle şirin ifade onun yaşına inmektense karşısında bir çocuk var evet ama söylediğiniz şeyleri çok net bir şekilde anlayabilir. Bunu düşünerek çocukla konuştuğunuzda dil gelişimi daha da hızlı oluyor. Dil ve iletişimi çok daha kuvvetli oluyor aslında. Çünkü kopyalama, taklit etme çok yüksek seviyelerde bu yaşlarda. 4-5 yaşları için konuşuyorum. Duygusal gelişim şöyle içine kapanık olabilir, dışa dönük olabilir. Her çocuk dediğim gibi birbirinden farklıdır. Ve duyguları ayırt etmeye başlıyorlar. Örneğin mesela 4 yaşındaki bir çocukla 5 yaşındaki çocuğu kıyaslarsak 5 yaşındaki çocuk biraz daha duygularının farkına varıp onu kontrol etmeyi öğrenmeye başlıyor. O çocuktur, bilemez demektense 5 yaşındaki bir çocuğun kendini artık kontrol edebileceğini farkında olmalıyız. Nedir? Çok öfkelendiğinde her zaman etrafa sataşamayacak. Artık bunu bilmeye, bunu kendi dizginlemeye başlıyor. 4 yaşında bu biraz daha zor onun için. Ama 5 yaşına geldiğinde artık daha kolay bir şekilde kendini idare etmeyi, kendi bakımını üstlenmeyi başarabiliyor. Duygusal gelişimin yanında bir de vicdan gelişimine değinmek istiyorum son başlığımız olarak. İlk 6 yıl, 0-6 yaş grubunda 6 yaşına kadar çocuklarda net bir vicdan gelişiminden söz edemeyiz. Bu ne demek? Örneğin hani hayvanlara karşı merhametli olmak, arkadaşına sevgi duymak, ona işte iyi davranmak, bu gibi konuları çocuklar 6 yaşına kadar taklit ve sosyal öğrenme yoluyla öğrenirler. Örneğin 4 yaşındaki bir çocuk vicdanı olduğu için arkadaşını ya da küçük kardeşine sarılıp öpmez. Bunu biraz da aslında takdir almak, beğeni almak, etrafındaki insanların sempatisini kazanmak için yapıyor. Sosyal öğrenmeden kastım bu.
Ve aynı şekilde tam tersi durumunda çocuk kardeşini vuruyorsa bazen bu yaş grubunda yeni doğan kardeşin üzerine oturma, onun suratına yastık kapatma gibi davranışları oluyor. Bu onun vicdansız olduğunu gösteren bir şey değil. Bu onun kötü bir çocuk olduğunu gösteren bir şey değil. Bu vicdan gelişiminin henüz tamamlanmadığına, vicdanın daha evrilmekte olduğuna bir işaret. Burada ne yapılması gerekiyor? Sen kötü bir çocuksun, sen vicdansızsın demek yerine, çünkü 0-6 yaş grubundaki çocukların vicdanı henüz yoktur. 6 yaşından sonra merhametten, iyilikten bahsetmeye başlayabiliriz. Onu cezalandırmaktansa, onun kötü bir insan olduğunu söylemektense bunun yanlış olduğunu ona göstermemiz gerekiyor. Kardeşine karşı iyi davranmalısın. Çünkü o böyle hissediyor. Bakın aynı zamanda empatiyi de öğretmiş oluyoruz. Bunların hepsini 6 yaş grubuna kadar öğrenerek, taklit ederek yapacaktır. Nasıl hani çok iyi çocuktan bahsedemiyorsak o 0-6 yaş grubu arasında çok kötü çocuktan da bahsedemiyoruz. Çünkü sıklıkla etrafınızda rast gelmişsinizdir. Belki kendi çocuğunuzda da gözlemlemişsinizdir. Hayvanlara zarar verme davranışı da oluyor. Bu onun vicdansızlığından dolayı değil. Bu onun yanlışlığını henüz bilmeyişinden kaynaklanıyor. Vicdan gelişimi üzerinde biraz daha durdum. Çünkü çocukların davranışlarını çok daha hani bu şekilde iyi anlarsak ceza verme, kural koyma konusunda daha bilinçli yaklaşmış oluyoruz aslında. Ne vicdansız diyebiliyoruz ne de vicdan sahibi çok merhametli çocuk diyebiliyoruz. Aslında burada 6 yaşına kadar karşımızda saf çıkarcı bir çocuk var. Henüz vicdanı yok. Karşı tarafın iyiliğini düşünmeyi henüz bilmiyor ama öğreniyor. Öğrendiği yaş bu kritik yaş aralığıdır. Gelişim konusunda benim anlatacaklarım bu kadar. İlk konumuz, birinci haftamız. Devamında videolar gelecek, konular gelecek. Sizin ihtiyaç duyduğunuz konulardaki başlıkları inceleyebilirim. Onlarla ilgili sorularınız olursa sorularınızı alabilirim. Yorum şeklinde yazabilirsiniz. Her zaman buradayız. Rehberlik servisimiz açık. Teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.